Sallallahu aleyhi ve sellemin aile ahlakı nasıldı? Bir aile reisi olarak nasıldı? Bir eş olarak nasıldı? Anne babasına bir evlat olarak nasıldı? Ve bütün çocuklarıyla muamelatı nasıldı? Hususunda olacaktır. Malumunuz aile çok önemli bir husustur. Güzel bir program organize edecekler.
Allahu Ekber. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Ey Rahman, ey Rahim, ey Kerim olan Yüce Rabbimiz, rahmetini, bereketini, lütfunu, keremini, inayetini, bereketini bizlerden esirgeme Allah'ım. İlahi Ya Rabbi, bizleri Kur'an'dan ve Peygamberin yolundan ayırma. Hakkı ve sabrı tavsiye edenlerden olabilmeyi, son nefesimize kadar Müslüman olarak yaşayabilmeyi ve bu dünyadan Müslüman olarak ayrılabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle Ya Rabbi. İlahi